Merhabalar, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hoca. Seninle birlikte bir parçaya bağlı çoklu soruları çıkmış sorular üzerinden çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Üçüncü bölümde de yine çıkmış soruları örnek soru olarak kullanacağız. Ekranda gördüğün gibi iki bin on dokuz K P S S lisans çıkmış sorular üzerinden çoklu paragraf sorularını çözmeye devam edeceğiz seninle. İlk iki bölümü izlediysen hemen hemen nasıl çözdüğümüzü artık anlamışsındır diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyorum? Hiç seni bekletmeden, lafı da çok uzatmadan ilk soruyla başlıyorum. Bir metnimiz var. Metne bağlı kaç soru var? İki tane soru var. Bir tanesi ulaşılamaz soru tipi ki benim en sevdiğim soru tipi. Bence en kolay çözülebilecek soru tipi. Diğeri neymiş bir bakalım. Aşağıdaki felsefi düşüncelerden hangisiyle metinde bahsi geçen sanal dünya arasında ilişki kurmak mümkündür? Demek ki metinde bir sanal dünyadan bahsediliyor. Şurada da Matrix ile ilgili ulaşılamaz diye bana soru sormuş. Demek ki Matrix filmiyle ilgili bilgi verici bir metin var elimde. Ne güzel, çok kolay bir metin olacağını düşünüyorum ben bunun. O yüzden ne yapıyoruz seninle birlikte? Hiç şıkra, şıklarla falan uğraşmadan direkt metnimizi okuyup anlamlandırıyoruz. Elime yine kırmızı kalemimi aldım. Gün geçtikçe gelişen teknoloji ve yapay zeka uygulamalarının gelecekte insanlığa hükmedeceğiyle ilgili sayısız senaryo karşımıza çıkıyor. Tamam, burası bir. Tekrar etmeme gerek var mı? Yapay zekanın insanlara hükmetmesiyle ilgili sayısız senaryo karşımıza çıkıyor. Bunlardan biri belki de en ustalıkla yazılanı Matrix filmiyle beyaz perdeye taşındığı. Tamam, bunlardan bir tanesi de diyor Matrix diyor. Herhalde aranızdaki çoğu kişi de Matrix'i izlemiştir diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Filmin temelini oluşturan senaryoda kabaca robotlarla insanların eşit güçlere sahip olduğu bir dünya kurgulanıyor. Bu dünyada robotlar ve insan ırkı arasında bir hayatta kalma mücadelesi yaşanıyor ve kazanan robotlar oluyor. Savaşın enkazı altında ezilen insanlar robotlarla anlaşma yapmak zorunda kalıyor. Bu anlaşma gereği insanlar, şuradan ya da bölmeyelim ya, metin çok basit, devam edelim. Bu anlaşma gereği insanlar kapsüller içine alınıyor ve kendileri için yaratılan sanal bir dünyada yaşamak, sanki gerçek dünyada yaşıyormuşçasına hayatlarını sürdürmek mecburiyetinde bırakıyor, bırakılıyor. Yani şuraya kadar senaryomuz var. Film neyi anlatıyor? Bize onu anlatmış. Basit bir senaryo. Tekrar etmeme gerek var mı? Hadi yine de tekrar edelim. Çok kısa kendi cümlemize çevirelim. Robotlar ve insanlar savaşıyor. Robotlar kazandığı için bir anlaşma yapılıyor ve bu anlaşmanın gereği insanlar kapsüllerin içerisine hapsediliyor ve sanal bir dünyada sanki gerçek hayatı yaşıyormuş gibi hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar.
İşte bu dünyanın adı da neymiş? Matrix'miş. Gayet basit bir metin olduğunu düşünerek ne yapmak istiyorum seninle birlikte? Hemen sorulara geçmek istiyorum. Bu parçadan hareketle Matrix ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi ben ulaşılamaz sorularını neden seviyorum sevgili öğrenci? Çünkü ulaşılamayan şık ya yukarıda hiç bahsi geçmemiş, hiç bilgisi verilmemiş şıktır ya da yukarıda geçen bilginin ya da savunulan görüşün zıttı bir şıktır. Yani çelişen bir şıktır. Yani ya hiç bahsedilmeyecek, bilgi verilmeyecek ya da çelişen bir şık arayacağım. Dolayısıyla bahsedilmeyen ya da çelişen şık şu beş tane şıkkın içerisinde bence ne yapar? Sırıtır. Kendini hemen öne çıkarır. O yüzden böyle her şıkkı, her şıkkı sürekli yukarıdan kontrol etmeyi alışkanlığını bu, bu bırak ve önce sırıtan şıkkı bulmaya çalış. Mesela bak şimdi direkt cevabı bulacağız seninle. Film versiyonunun küresel ölçekte büyük bir ilgiyle karşılanması. Bak metnimiz çok basitti. Filmin ne kadar izlendiğiyle ilgili tek bir kelime, tek bir cümle geçti mi? Yukarıda buna dair hiçbir bilgi ver, verdi mi? Hayır, vermedi. Filmin ne kadar izlendiğiyle ilgili büyük bir ilgiyle karşılandığına dair tek bir bilgim yok. Şık bangır bangır bağırıyor ya bana ulaşamazsın diyor. Dolayısıyla hem de Adana'ya koymuş, ben ne yaptım? Direkt Adana'yı işaretledim. Ha diğerlerini yine de sen ne yapmak istiyorsun? Sağlamasını yapmak istiyorsun. Ha, bulduktan sonra yapabilirsin. Yani şöyle hızlıca bir okuma yapmak bence en doğrusudur. Hadi gel şöyle bir bakalım diğerlerine. Mesela diyelim ki Edirne, yapay zekanın insanlık için tehdit olabileceği fikrinden beslendiğini. Evet, tam bunun üzerine kurgulanmamış mıydı? Bir de bahsetmişti, hatırla. Adını içerindeki geleceğe ait kurmaca dünyadan aldığına. E tamam, bu dünyanın adı Matrix'tir dedi. Metin zaten çok basit. Bu da gitti hocam. İnsan üretimi olan yapay zekanın dünyanı kontrol etmesi. Tamam, senaryomuz bununla ilgili hocam. İnsanı bekleyen karanlık geleceği anlatan eserlerden biri olduğuna. Evet, bununla ilgili yani yapay zekanın insanı yendiği, hükmettiği senaryolarla, kötü senaryolarla senaryolardan bir tanesi demişti bana, değil mi? Bir sürü senaryo var. Bunlardan en tanınanı Matrix demişti. Dolayısıyla gitti. Filmin ne kadar izlendiğiyle ilgili bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla söylenemez, ulaşılamaz soru tipi. Bak ne kadar kolay bir soru tipi diyorum. Hemen şuradaki soruya bakıyoruz seninle.
Aşağıdaki felsefi düşüncelerden hangisiyle metinde bahsi geçen sanal dünya arasında ilişki kurmak mümkündür diye sormuş. Tamam, okuyalım. Hint felsefesine göre her şey Brahman'ın bir parçasıdır ve tüm canlılar tekrar ona döneceklerine inanarak yaşarlar. Yok, bu daha çok tasavvuftaki ne inancı? Devir inancı. Hepimiz Allah'tan geldik, Allah'a gidecek gibi bir inanç. Bize tam olarak şu üçte olan şeye benzer bir şey soruyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Sokrates'in kullandığı diyalektik yönteme göre bilgi insan zihninde zaten var olan bir yetidir ve bu bilgi doğurtma yöntemiyle. Şimdi insan zihninde zaten var olan bilgiyle doğurtmayla falan ilgisi var mı? İnsanların bir kapsüle hapsedilip sanal bir dünyada yaşıyormuş gibi görünmesiyle ilgili bir şey arayacağım ben. Çünkü sanal dünyayla ilişki kuracağız. Yani üçle ilişki kuracağız. Şurayı biraz siliyorum. Geldim Ceyhan'a. Platon'a göre insan bu dünyada bir mağarada tutulan, ha hocam mağarada tutulan ve nesnelerin kendilerini değil sadece mağaranın içine yansıyan gölgelerini gören bir mahkuma benzer. Hocam mağara dediği kapsül. Biz, bizi burada ne yapmışlardı? Kapsül içinde yaşamaya zorlamışlardı. Yani bizi mahkum etmişlerdi. Oraya hapsetmişlerdi. Ve biz ne yapıyorduk? Sanal dünyayı gerçek sanıyorduk. Nesnelerin kendisini değil, sanal dünyayı görüyorduk. Dolayısıyla cevabımız çok net bir şekilde Ceyhan. Hiç Denizli ve Edirne'yi, Edirne'yi ne yapmayacağım? Hiç okumayacağım. Hemen nereye geçeceğiz seninle birlikte? Yeni sayfamıza geçeceğiz. Şöyle biraz yeni sayfamızdaki metni görebilmek ve soru köklerini görebilmek için sayfayı biraz izninle ne yapacağım? Küçülteceğim sevgili öğrenci. Şöyle yine bir metin var. Yapacağımız şey aynı. Yine metni anlamlandırmak için parçalara böleceğiz. Sonra, sonra direkt sorulara geçeceğiz. Sadece soru köklerine bir bakmak istiyorum. Bir tane altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen var. Bunu genellikle ne yapıyordum? Ben genellikle sona bırakıyordum. Metinle ilgili direkt soru varsa öncelikle onları çözüyordum. Bu parçanın yazarın eleştirdiği durum aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bak bu da altı çizili ifadeye benzer bir ne? Soru ama metinle ilişkili olduğu için onu da altı çizilden önce çözebiliriz seninle birlikte. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez var? Ha güzel, söylenemez soru tipinden korkmamıza gerek yok. En kolay burada bence yine söylenemez soru tipi olacak. O zaman ne yapalım seninle birlikte? Şöyle çözelim mi? Şuradan şöyle bir çizgi çizerek çözeriz seninle birlikte. Ama en önemli olan şey ne? En önemli olan gidip metni anlamak, metni ne yapmak? Hızlıca okuyup parçalara bölüp tekrar etmek. O yüzden hemen metni biraz şöyle büyütmeye çalışıyorum.
Bir efsaneye göre S T Coleridge kendi zamanına değin yazılmış her şeyi okumuş en son kişidir. Dediklerine göre o öldükten sonra artık tek insanlık bir yaşam bakiyesinin baş edemeyeceği kadar kitap birikmiş. Ha hocam bir efsane varmış. Bu efsaneye göre Coleridge, biliyorsunuz o bir yazar, ne olduğu bizim için önemli değil. Her şeyi okumuş, kendi zamanına kadar üretilmiş her şeyi okuyan son kişiymiş. Ama o öldükten sonra bir insanın ömrüne sığamayacak kadar çok kitap basılmış diyor. Sonra da bir oysa ifademiz var. Geçiş bağlantı ifadeleri bizim için her zaman önemliydi. Buralardan soru gelebilirdi. Özellikle neden sonuç ilişkisi kurduğu zaman lütfen unutma. Oysa ondan çok önce ilk basılı sayfanın ilk matbaadan çıkmasından yalnızca yarım yüzyıl sonra bile, yani bin beş yüzlerde Avrupa'da sayısız kitap vardı. Ha ne demek istiyor hocam buradaki oysayla? Bak şurada bir neyimiz vardı? Hadi şurayı bir olarak alayım. Oysayı bilerek ikiye alayım. Bir de bir efsane var. Bir adam varmış bütün kitapları okumuş diye bir efsane var ama oysa diyerek bu efsaneyi yalanlayacak bir bilgi verdi bana. bin beş yüzde Avrupa'da sayısız kitap vardı. Ondan çok önce bile zaten çok fazla kitap vardı diyerek bunu çürüttü ve devam ediyoruz. Matbaa devrimi ile gelen toplu yazılı kaynak üretimi ilk zamanlar çeşitlilikten ziyade başta kutsal kitaplar ve eğitim materyalleri olmak üzere sınırlı bir ürün yelpazesinin örneklerini mümkün miktarda çoğaltmayı hedeflemişti. Bilgi ve kitap pazarının hakim denklemi en fazla satan en fazla basılır. Matbaanın daha emekleme çağında bile geçerliydi. Şurayı yine şöyle alacağım. Matbaa ilk çıktığında en çok hangi kitapları basmışlar? Eğitim kitaplarını ve dini kitapları basmışlar. Niye? Çünkü en fazla satan bunlarmış. Günümüzde bile bence hala böyle, değil mi? Mesela kitaplar şu an çok pahalı. Okumak için belki kitap almıyorsun ama sınava hazırlanmak için kitap almaya devam ediyorsun. Şurada yine bir bağlantı ifadem var. Her şeye karşın, e karşın diye. Bir önceki bölümde ya da ondan önceki bölümde e rağmen edatını da göstermiştim sana. Burada da ne var? Bak her şeye karşın, e karşın var. Dolayısıyla bunlar önemli. Buralardan soru gelebilir. Her şeye karşın bu dönemde dahi milyonlarca farklı kitabın olduğu dev bir kütüphaneydi Avrupa diyor. Ha tamam hocam, bak çok fazla eğitim kitabı ya da dini kitap basılsa da diyor, milyonlarca farklı kitap vardı diyor bu dönemde Avrupa'da her şeye karşın. Sonra yaşam boyu bir milyon kitap okuyabilmek için. Şurayı şöyle yine kendi içerisinde dört yapayım ben. Başka bir şeye geçecek sanırım. Yaşam boyu bir milyon kitap okuyabilmek için bir insanın yetmiş yıl boyunca günde kırk kitap okuması gerekir. Ben bu kadar sürede bu sayıda çay içmeyi bile başaramadım ki bir kitap okumanın bir bardak çay içmekten çok daha fazla zaman aldığından eminim diyor. Yani imkansız diyor. Burası çok kolay, özetlememe gerek yok. Devam edeceğim.
Yine de demiş, şurada bir yine demiz var, ona dikkat edelim. Yine de her şeyi okumak, her şeyden haberdar olmak hevesinde bazı doyumsuz okurlara rastlarız. Bence böylesi bir okuma iştahı sınırsız bir entelektüel meraktan çok dünyaya sığamayacak bir egoya işaret eder diyor. Ha, yine de bak her şeyi okumaya çalışan bir okur kitlesi var. Bunun entelektüel olmakla hiçbir ilgisi yok. Bu egoistliktir diyor ve devam ediyor. Demek istediğim diyor şurada. Yine buradan soru gelme ihtimali yüksek. Demek istediğim bütün kitapları okuyup her şeyi bilmek yüzyıllardır imkansız. Tamam, zaten baştan beri bunu söylüyorsun. Bırakın bazı bilgileri başkaları yazsın ve okusun. Bak okumak dışında burada yazmaktan da bahsetti. Bırakın bazı bilgileri başkaları yazsın ve okusun. Siz her şeyi yazıp her şeyi okumaya kalkmayın bir zahmet. Kendinizi bilin diyor. Zihniniz bir sürü ilgisiz bilginin genellemeler ve yanlışlarla dolu ansiklopedisi olacağına ilginizi çeken bir bilginin kaynak kitabı olsun diyor. Şurayı da ne yapalım seninle altı numara yapalım. Hızlıca özetleyelim. Bir tane adam var, her şeyi okuduğu iddia ediliyor. Oysa ondan önce bile ondan önce bile Avrupa'da sayısız kitap vardı. bin beş yüzlü yıllarda ne olmuştu? Özellikle dini ve eğitim kitapları çok fazla basılıyordu. Çok sattığı için, ama her şeye karşın yine de farklı bir sürü kitap vardı. Dolayısıyla bir insanın ömrüne sığacak kadar kitapların hepsini okumak imkansızdı. Çay içmeye kalksam bile olmaz dedi şurada, dalga geçti. Sonra bu bir egoya işaret eder dedi. Ve ne dedi? Herkes kendi bildiğini yazsın ve okusun. Çok fazla dallanıp budaklanma dedi. E tamam hocam. Hemen ne yapıyoruz? Soru tipimize geçiyoruz. Söylenemez soru tipi. Bu parçadan hareketle hangisi söylenemez? Ya olmayan bir bilgi olacak, ya buradaki görüşle çelişen zıt bir bilgi olacak, bir şık olacak. Genellikle sırıtan şıkkı arayacağız. Mesela burada da ben istersen sana direkt göstereyim, sonra ne yapalım? Sonra şıkları eleyelim. Biraz buna alışman için sana son bölümlerde direkt şıkkı söylemek istiyorum. Avrupa kütüphanelerindeki kitapların çeşitliliği, şurayı görüyor musun? Matbaa devriminden sonra fark edilir bir oranda azalmıştır. Ya kitapların çeşitliliği matbaa devriminden sonra nasıl azalacak? Şimdi zaten mantığa aykırı bu. Doğru mu? Hem mantığa aykırı hem şurada hem şurada. Şöyle alıyorum kalemimi. Her şeye karşın diyor ki bu dönemde milyonlarca farklı kitap vardı diyor. Şimdi matbaadan sonra da ne kadar eğitim ve kutsal kitaplar öncelikle çoğaltılmış olsa da milyonlarca farklı kitap vardı diyor. Dolayısıyla mantıksız bu şıkkımız. Dolayısıyla söylenemez şıkkı çok sırıtan bir şık. Peki hocam yine de şunların seninle sağlamasını yapalım. Senin için rahat olsun. Gel bakalım.
Coleridge'in matbaa devrimine değin üretilmiş tüm bilgi kaynakları okumuş olması bile imkansızdır. Evet, bu efsaneyi ne yapmıştık? Çürütmüştük. İkide çürütmüştük bunu. Okuma materyalleri basımında etkili olan temel dinamik matbaa devriminin başından beri kitlesel taleptir. Evet, niye? Eğitim kitapları ve dini kitaplar çünkü çok satıyordu. Matbaa devriminin ilk dönemlerinde belli materyallerin kopya sayısının olabildiğince arttırılması amaçlanmıştır. Özellikle bazıları çok kopyalanmıştı. Neydi bunlar? Kutsal kitaplar ve eğitim kitaplarıydı. Eledim. Avrupa'da matbaa devrimiyle gelen toplu yazılı kaynak basımı on beşinci yüzyılın ortalarında başlamıştır. Şurada da zaten bin beş yüz falan demişti. Dolayısıyla Adana'da çok rahat metinden çıkar. Edirne gördüğün gibi çelişen, buradaki ifadeyle zıt bir ifade, zaten mantıksız da bir ifade bence. O zaman ne yapıyoruz? Nereye geçelim? Bu parçanın yazarının eleştirdiği durum aşağıdakilerden hangisidir diyor. Metni bence biraz hatırlıyoruz. Tekrar metne dönmemize gerek yok. Şuradan rastgele şıklardan bakalım. Matbaa devrimi sonrası öğrenmek ve bilgiye uğraşmak için gereken zamanın giderek artması. Böyle bir şeyi eleştirmiyor. Çok net, açıklamama gerek var mı sevgili öğrencim? Yok. Direkt eliyorum o yüzden. Mesela modern toplumlarda araştırmacıların sadece kendi alanında üretilen bilgiyi takip etmesi. Ha, bu eleştirmediği gibi bunun olmasını istiyor aslında. Bak, sadece ilginizi çeken alanlarda okuyun ve yazın diyor. Dolayısıyla bunu eleştirmiyor. Tavsiye ettiği şey Ceyhan. Aydınların bilgi üretimi ve bilgiye ulaşmak için yazılı kaynaklara affettiği büyük kutsallık yok. Kutsallıkla falan ilgili bir metin biz ne yapmadık? Okumadık. Sadece yukarıda kutsal kitaplardan falan çok satıldığından bahsettik. Geçtim. Kimi okur ve yazarların bilgi üretimine katkıda bulunmadan salt tüketici bir rol benimsemeleri. Ha bak, bu sanki metinle ilişkiliymiş gibi bir şık. Sanki çeldirici olabilecek bir şık bu. Kimi okur ve yazarların bilgi üretimine katkıda bulunmadan salt tüketici bir rol benimsemeleri. Şimdi bilgi üretimine katkıda bulunmuyorsunuz diye bir eleştiri yapmadı yazarımız bize. Ya siz sadece önünüze geleni okuyorsunuz. Oturun bir de kitap yazın da bilgi üretimine katkıda bulunun mu dedi bu adam? Hayır. Ya siz hem okurken hem yazarken hem her şeyi yazmak istiyorsunuz hem doyumsuz bir şekilde her şeyi okumak istiyorsunuz. Oysa sadece ilginizi çeken lütfen alanla ilgilenin demişti bize. Dolayısıyla bence Edirne şıkkı da rahat bir şekilde elenir. Bursa kaldı. Bursa'ya bir bakalım ve işaretleyelim. Bilgiyle kurulan ilişkide üretim ve tüketim dengesini görmezden gelen sağlıksız tutumlar. Evet, zaten metin baştan beri ne söylüyordu bize? Üretilen bilginin hepsini bizim tüketmemiz, doyumsuz olmamız, iştahsız olmamız sağlıksız bir durumdur ve imkansızdır. Bunu egoist insanlar yapar diyordu. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur.
Tartışmasız ve biz neye geçeriz? Altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir'e geçeriz. Bence altı çizili ifadeyi hatırlıyoruz ama altı çizili ifadede metne tekrar dönmene müsaade ediyorum ben. Metne tekrar silgi yerine sarı yaptım, affedersin. Metne tekrar dönüp şöyle bir küçük bir temizlik yapıp altı çizili ifadeyi tekrar şöyle seninle hatırlamak istiyorum. Tek insanlık bir yaşam bakiyesi. Tek insanlık bir yaşam bakiyesi. Altı çizili olan kısım yalnızca burası. Metne bilerek döndüm ben. Altı çizili olan şuradaki cümlenin öncesi ya da sonrası değil. Tek insanlık bir yaşam bakiyesinin anlamını soruyor bana. Peki biz cümleyi yine de bir okuyalım. Dediklerine göre o öldükten sonra artık tek insanlık bir yaşam bakiyesinin baş edemeyeceği kadar kitap birikmiş. Yani insanın ömrüne sığmayacak kadar çok kitap birikmiş demek istiyor bana. Tek insanlık bir yaşam bakiyesine karşılık olarak ne arayacağım? Şıklarımda bunu arayacağım. Mesela tek insanlık bir yaşam bakiyesi okuma isteği midir sevgili öğrenci? Yine bak sadece bir kısmın altı çizili olduğu için direkt sondan hareketle ben böyle bazen çaktırmadan hızlıca çözüyorum. Sen de bunları lütfen fark et. Tek insanlık yaşam bakiyesi okuma isteği değildir. Tek insanlık yaşam bakiyesi mesela şuradan sallıyorum maddi imkan mıdır? Değildir. Tek insanlık yaşam bakiyesi bilginin miktarı mıdır? Hayır hocam, değildir. Tek insanlık yaşam bakiyesi yazılı kaynakların sayısı mıdır? Hayır, yaşam bakiyesi diyor. Hayatla, ömürle ilgili bir şey söylüyor. Değil. Tek insanlık yaşam bakiyesi azami bir süre olabilir mi? Yani maksimum süre olabilir mi? Olur. Peki nasıl bir süre bu? İnsan ömründe, gördün mü ömrü? İnsan ömründe bilgiye ve okumaya ayrılabilecek azami süre. Tamam hocam, cuk diye oturdu. Edirne'yi de işaretledik. beş tane çoklu sorumuzu da ne yaptık? Alnımızın akıyla seninle birlikte çözmüş olduk. Dolayısıyla lütfen ve lütfen her zamanki gibi hoşça kal ve takipte kalmayı unutma.